Kaçar kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bir kap bildirimi geldi. Bu kap bildirimi yeni transferimizin kapı. Tabii burada şartlar ne, ne kadar maaş alacak, kaç yıllık sözleşme imzaladı, bütün bunları konuşacağız. Burada çok ciddi anlamda herkesin de ters köşe olduğunu düşünüyorum. on milyon, on iki milyon, ondan sekize çıktık falan birçok şey söyledik. Gelinen noktada anlaşmaya bakıyorum, taksite bakıyorum, inanılmaz bir rakam. Oyuncunun aldığı paraya bakıyorum, gene inanılmaz bir rakam. Ya şimdi şu rakamı görünce de şuna kapılıyorum. Ulan diyorum, Galatasaray maçında niye gelmedi? Şimdi bu detayı konuşacağız. Artı bir gazeteciyi takip ediyorum e, sosyal medya hesabından ve hep her sene kesin bir iki tane haber veriyor bizimle alakalı. Bugün gene bir haber haberi var. Oyuncu, bir sol bek oyuncusunu Trabzonspor takımımız görüşmeye davet etti diye bir haberi var. Bence bu da flash bir haber. Bunu kanalımızda ilk defa sizlerle paylaşacağımızı düşünüyorum. Onun için bu ismi de şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Yerli hamlesinde çok ciddi bir gelişmeler var, onu söyleyelim. Bir de ben bugün Şubuke ile alakalı bir detay öğrendim arkadaşlar. Artık doğru mu değil mi orasını, hani bir kulüp, bir, e, bir menajer, bizim aldığımız Şubuke'yi yakından tanıyan bir menajer. Hatta bir dönem beraber kontakta olduğu bir, oyun, bir oyuncusuymuş. Oyuncunun e, kendi takımında kazandığı parayı bana söyledi. Çok şaşırdım parayı duyunca. Ben söyleyeceğim burada. Bana çünkü yurt dışından bir menajer. Çünkü bugün biraz Şubuke'yi araştırdım. Ee, hani nasıl bir oyuncu, neler yapıyordu gibi. Hatta bizim eski bir oyuncumuzun lan Ümit Korkmaz eski bir takım arkadaşımla da görüntülü bir WhatsApp konuşmamızı da burada gösterdim sizlere. Ona da sordum. Onun vasıtasıyla bir iki tane de menajere ulaştım. Orada aldığım bilgi oyuncuyla alakalı çok enteresan, biraz ilginçti ki beklediğimde rakam çok uygun diyeceksiniz ama şimdi ben size söylediğimde o zaman bir de o zaman yorum yapın arkadaşlar diyorum. Şimdi kap bildirimi geldi. Oyuncunun kulübüyle beraber sözleşme fesih bedeli olarak beş buçuk milyon euro e, toplam yedi taksit şeklinde ödeme yapacağız demişiz. beş buçuk milyon euro. Şimdi hemen akıllardan şu geçmesi lazım. Galatasaray maçına bu adamı niye indirmedik? Bir. İkincisi, biz burada sekiz aşağı on yukarı konuştuk abi. Hepimiz konuştuk. Ben de konuştum. Burada demek ki de diyebilirsiniz ya belki kaynaklarda problem var. Bunu Trabzonspor'un bütün muhabirleri her yerde herkes fiyatları şu şekilde konuştu. sekiz verdik, ona çıktık, fiyat daraldı, zaman daraldı, o oldu, bu oldu. Şimdi açıklanan rakama baktığımızda beş buçuk. Hatalar olabiliyor. Mesela ben bugün bir tane hata yaptım. Neydi hata biliyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi e, bir tane hata yaptım. Şimdi haberi göstermek istemiyorum şöyle şey nereden aldığımı. Şimdi şu an şöyle yaparsak daha iyi. Bakın arkadaşlar. Mesela seksen milyon diye ben bu haberi gördüm. Twitter'da gördük. Zaten ben her zaman söylüyorum. Bunu araştırmadım. Ve seksen milyonluk bu haberi size bugün sabah girdik arkadaşlar. Meğersem böyle bir şey yokmuş. Bunun için de kusura bakmayın diyorum. Özür diliyorum. Ee, araştırdım. Çünkü bu bir Twitter haberiydi. Araştırmam lazımdı. Video çektikten sonra gelen mesajlar üzerinden sizlerden, kendi ekibimizden gelen bunu kabul ediyorum. Hata yaptım. Burada da hata yapıldı mesela. Bonservis bedeli on on ikiler konuşuluyordu. Şu an gelinen noktada beş buçuk milyon euro yedi taksit. Burada da genel anlamda herkesin bir hatası var. Ya şu an şu videonun altına herkes neler yazabileceğini üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyorum ama biz doğru bir iş yapmaya çalışıyoruz. Arada böyle hatalarımız olabilir. Bu hatayı da çıkıp söyleyecek kadar da delikanlı bir kanalız arkadaşlar. Biz Trabzonspor takımımızın e, olaylarını, bilgilerini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Benim şöyle bir sıkıntım da yok. Ben sizlere haber veriyorum. Haberleri yorumluyorum. Yani her bilgim yeni ekstra bilgi olmayacak. Bakın şimdi size bir sol bek vereceğim ve bu sol beki bence bu videoyu izleyenlerin yüzde sekseni duymadı, görmedi, bilmiyor. Ama ben bunu şimdi sizlere vereceğim ve arkasından bu konuşulacak arkadaşlar. Biraz önce video çektim. Musamba haberini verdim. Ne dedim arkadaşlar? Başkanlar düzeyinde görüşüldü. Bizim başkanımız direkt başkanı aradı dedim. Ne dedi Yüksel Başkan bugün? Ertuğrul'dan direkt beni aradı dedi. Ben bu vereli üç hafta oldu sizlere ve Türkiye'de bunu konuşulan tek kanalız. Bunu demeye çalışıyorum. Hatalarımız olabilir arkadaşlar. Ee, bunu bu şekilde konuşmuş olalım. Şimdi oyuncunun alacağı maaşa gelmek istiyorum. Oyuncunun alacağı maaş e, yedi yüz bin euro garanti ücret alacak her sezon için. Ama bu sezon yarım sezon olduğu için üç yüz elli bin euro alacak arkadaşlar. Oyuncunun alacağı maaş üç yüz elli bin euro. Yani üç yüz elli bin euro Arif almıyordu bence. Onu söyleyeyim. Yani çok iyi bir rakam verdik oyuncuya. dört buçuk yıllık bir sözleşme var. Her sezon içinde yedi yüz bin euro garanti ücret verilecek. Şimdi bu arkadaşın ben öğrendiğimi söyleyeceğim sizlere. Benim öğrendiğim bilgi kulübünde iki bin euro gibi bir maaş alıyormuş arkadaşlar. Yok artık diyeceksiniz ama benim aldığım bilgi bu. Kulübünde iki bin euro maaş alıyormuş. Şimdi şöyle de bir detay vereceğim. Biz yorum kanalıyız. Detayı şu şekilde vereyim. Şimdi bu oyuncu niye üç yüz elli bin euro alıyor diyebilirsiniz. Bu oyuncuya yüz bin euro, elli bin euro verirsen bu oyuncunun durumu e, sıkıntılı olur arkadaşlar. Bu kadar uçurumun olduğu yerde bu çocuk oynamaya geldi buraya. Oynadığı zaman ulan diyecek biz karın tokluğunu oynuyoruz. Bu homurdanmaya başlayacak. Bu sene bank oynasın, bu kadroda oynasın. İnanın yedi yüz bin euronun pazarlığını bir iki sene içinde seninle yapacak, oturacak. Bu çocuğa verilen paranın gayet iyi ve normal bir para olduğunu düşünüyorum. Şu an ikinci ligden bir oyuncu aldığımızda bu paraları alamazsın. Şu an benim bir sürü, bir sürü arkadaşım var alt liglerde oynayan.
ikinci lig B'lerde oynayan. Bak net söylüyorum sizlere. Geçtiğimiz günlerde bir takımda bir oyuncumuza Çorumspor'dan bir nokta yedi milyon euroluk bir teklif geldi haberi var. Şimdi bu paraları vermemiz normal paralar. Bir şey, bir şey demiyorum. Çünkü bu adam bir çıkış yakalıyor. Bu adam iyi bir yere gelecek ve aldığı rakam gayet normal. Helal hoş olsun. Mücadele edecek güç, güçlü, kuvvetli bir stoper. Bugün aldığımda yedi sekizleri biter diye bir yorum yapmıştık. Arkadaşımız bize çok o paralar ona demişti. Çok lüks paralar demişti. Bak beş buçuk milyon almışız. Yani bir önceki videomu izlemeyenler izlesin. Orada Ümit kardeşimin yorumu var. Çok o paralar demişti. Bakın beş buçuğa geldi. Burada genel anlamda çok uzattım, özür diliyorum ama genel anlamda bir hata varsa kusura bakmayın. Özür diliyorum diyebilirim arkadaşlar. Bu da bizim kanalımızın e, böyle hatalarımızı da konuşmamızda, yani insanoğluyuz abi. Bir gün baktım sabah erken hataya düştüm. Yani araştırmamızda çık hataya düştüm. Yapacak bir şey yok. Yani burada böyle bir durum oldu. Kap bildirimi geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunu açık etmesin. Şimdi ikinci haberi söyleyelim. Gene bir <coughs> sağlam gazeteci arkadaşlar. <laughs> Sağlam gazeteci. Burada bu durumumuz var. Beni izleyenler, Giray kardeşiniz sizlere haber de yorumluyor. Twitter'dan da <coughs> her yerden de bir şey olduğunda bilgileri alıyor, aktarıyor. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kanalın konseptini sizlere söyledim ama özel bilgileri de her zaman burada sizlere veriyoruz. Şubuke'nin akşam biteceğini de belki de biz Şubuke'nin biteceğini ilk söylememiş olabiliriz. Ama Şubuke'nin bugün akşam bir yöneticinin gidip almaya gittiğini de bu kanalda öğrendiniz. Bu kanalda öyle bir kanal. Finalini o hani mesela Zubkov çok iyi bir oyuncudur ama sahnelere çıktığında o anları iyi oynar. Biz işte o anları iyi oynayan bir kanalız arkadaşlar. Şimdi oyuncu bu arkadaşlar. Şimdi oyuncumuz bu. Bu kardeşe Trabzonspor takımımız görüşmeye davet etmiş. yirmi iki yaşında Gabonlu. Sol bek. Sol bek olunca da tabii ki de hemen dikkatimi çekti. yirmi bir tane maç oynamış. Oyuncu Gabonlu. Oynamış olduğu takımı hemen geliyorum. Hemen geleceğim ama. Yani ben e, Angers takımında Lig birde oynuyor. iki bin yirmi yedi yılında kadar sözleşmesi var oyuncunun. Şimdi bu oyuncu bu sezonda ligde on yedi maçta sıfır gol, sıfır asist yapmış. İzlemediğim bir oyuncu. dört milyon euro piyasa değeri var. Zaten daha yeni çıkış yakalayan bir oyuncu. Daha yeni e, yani ivmeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş bir ivme. Bu ivme sana para kazandıracak bir ivme. Bu oyuncuyu keşfediyorsun. Scoutlarımız izliyor. Raporunu veriyor bu oyuncuyla alakalı. Hafif bir ufak bir araştırma yaptım. on yedi maçı var dediğimiz gibi. Oyuncu e, Bordeaux, Bordeaux takımından Angers takımına bedelsiz bir şekilde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında transfer oluyor. Ve şu an Trabzonspor takımımıza ve Başakşehir takımının ilgilendiği yazılıyor. Angers takımında otuz sekiz tane maç, Bordeaux takımında otuz altı tane maç, ikinci lig, ikinci takımında otuz, otuz altı, As takımında otuz beş maç. Sadece bir tane asisti var. Bu tabii ki de biraz handikap olabilir. Ama oyuncu şu an gayet e, hani Milli takım seviyesinde oynamış, kendisini göstermiş, kendisini ispatlamış bir oyuncu konumunda ve bence iyi. Bence iyi arkadaşlar. Hani kötü bir oyuncu değil. Milli takımda oynuyor. Gabon milli takımda oynamak kolay değil. Bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor takımımız ve Başakşehir takımı bizzat davet etmiş. İki tane daha yurt dışı takımı var bu oyuncuyla alakalı. Onlara şimdi detaylara girmeyeceğim. Bu video kap videosuydu zaten. Ve burada önemli detaylar vereyim istedim. Bir de sol bek haberini aldım. Çalışıyorum. Aktarmaya çalışıyorum. Haber kanalıyız. Haber aktarıyoruz. Doğrularımız da oluyor zaman zaman. Eksilerimiz de oluyor zaman zaman. Normal insanlık hali. Ama e, özellikle buraya kadar beklememdeki sebeplerden bir tanesi, adım kadar eminim arkadaşlar. Benim konuştuğum bir şey varsa kesin karşınıza bir şekilde getirilecek diye bildiğim için de biraz bekledim. Getirildiğini gördüm e, ve dedim arkadaşlar sizlere de bunu söyleyeyim. Biz hatamızı yaptık sabahleyin ama işte bizim e, kanal kanalımızda da arada böyle hatalar olabiliyor. Onun için bir kez daha özür diliyorum arkadaşlar. E, onun dışında onun dışında e, şöyle bir durumumuz var. Oğuz Aydın transferinde Trabzonspor takımımız e, maalesef tamamıyla biraz orada geri çekilmeyi yaşadı. Çünkü Oğuz Aydın'a kulübünden şu söylendi. Kardeşim biz seni Trabzon'a vermeyeceğiz dediler. Ya gel dediler bizim dediğimiz takıma gideceksin ya da dediler biz seni şu an bu şekilde oynarsın, oynamazsın, takılırsın ama Tedesco seni ilk etapta düşünmüyor dediler ve buradaki durumumuz da bu oldu arkadaşlar. Şubuke sağlık kontrolünden geçti. Trabzon'a gelecek. Heyecanlıyım. Ya bir detay daha var. Biraz e, o detaya da gireyim mi girmeyeyim mi bilmiyorum ama Şubuke'nin biraz da yaşıyla alakalı biraz da oynamaların olduğunu söylediler bana. Biraz Şubuke'yi araştırdım ben ama biraz göründüğünden büyük babamız ama inşallah sahadaki performansına bakalım. İnşallah iyi oynarsa dört sene burada kalmaz bu oyuncu diye düşünüyorum. Tek sıkıntısı çok sert olduğunu söylediler bana. Biraz kontrolsüzlükleri vardır. Biraz deli dolu oynar. Hani e, Türkiye Ligi'nde özellikle bu işleri yaparsa çok kart görüp çok problem yaşayabilir dendi bana. Bir de bugün aldığım bilgiyi söyleyeyim. Bir tık ayaklarında sıkıntı var dendi. Onun dışında mücadele, önde baskı, hava hakimiyeti, açlık anlamında futbola gerçekten aç, böyle hani isteyen bir oyuncu. O maçın her anında rakibine üstünlük kurabilecek, o birebirleri her daim iyi oynayabilecek agresif bir oyuncu göreceksiniz. Trabzon taraftarı çok sevecek dendi. İnşallah böyle olur arkadaşlar. Burada da böyle bir durum oldu. Ee, yani e, inşallah e, <laughs> arkadaşlar inşallah e, videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, güzel bir video oldu bence. Gene bir sol bek haberiyle beraber karşınıza geldik. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Trabzonspor takımımızdaki gelişmeleri an ve an aktaracağız. Oğuz Aydın'da durumumuz böyle. Akşam zaten bir canlı yayınımız olacak. Güzel canlı yayın planlamamız var. Orada da olacak. Araya bir şey sıkıştırma bilmiyorum. Ben takipteyim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.